Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün lezzetine çok güvendiğim, yapılışı da son derece kolay, nefis bir ana yemek tarifiyle karşınızdayım. Arap tava tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye edeceğim çok lezzetli bir tarif. Videoyu sonuna kadar izler ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi dilerseniz hemen yemeğimizin yapılışına geçelim. Öncelikle sebzelerimizi doğrayarak tarife başlayalım. Bir sebze bıçağı yardımıyla 3 adet kırmızı biberi küp küp doğrayalım. Biberleri daha sonra fırına göndereceğimiz tepsiye alalım. 6 adet yeşil biberi de yine küçük küçük keselim. 1 adet soğanı yemeklik olacak şekilde ince ince doğrayalım. Bir soyacak yardımıyla patateslerin kabuklarını ince bir şekilde soyalım ve ardından küp küp doğrayalım. Domateslerin kabuklarını da yine soyacak yardımıyla soyalım. Kullandığım domatesler küçük olduğu için 3 tane kullandım. Domatesin boyutuna göre 2 adet de yeterli olacaktır. Ayrıca küçük bir not, domatesler için tırtıklı bıçak kullanırsanız çok daha rahat bir şekilde doğrayabilirsiniz.
5 diş sarımsağın kabuklarını soyarak yine doğrayalım. Fırın tepsisine 600 gram kıymayı ve üzerine sarımsakları ilave edelim. Kırmızı toz biber, pul biber, kimyon, karabiber, tuz, domates salçası, biber salçası, zeytinyağı ve soğuk suyu ekleyerek bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Ardından üzerlerine bastırarak düzeltelim. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında 1 saat boyunca pişirelim. Üzeri güzelce kızaran, içi sulu sulu bol sebzeli Arap tavası servise hazır. Bu nefis tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden herkese afiyet olsun.